Diğer yandan mecliste tabii ki bakanlıkların bütçe sunumları devam ediyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar kürsüdeydi. Muhalefet ise Türkiye'nin enerji politikalarını eleştirdi. Bakan Bayraktar sert bir yanıt verdi. Mavi Vatan bizim için Türk denizciliğinin destanıdır dedi.
Muhalefet diyor ki mavi vatan masaldır. Biz diyoruz ki mavi vatan bizim için Türk denizciliğinin destanıdır. Akdeniz'den Karadeniz'e, Somali'den inşallah yakın zamanda Libya'ya kadar bu destanı yazmaya devam edeceğiz. Muhalefet diyor ki sizin göreviniz vatandaşa maliyetine elektrik vermek. Biz diyoruz ki biz vatandaşımıza maliyetin altında elektrik ve doğalgaz veriyoruz. Yani ya ne dediğinizin farkında değilsiniz. Adeta şecaat arz ederken sirkatin söylüyorsunuz. Bize maliyetini elektrik verin derken aslında desteği kesin, vatandaşa zam yapın diyorsunuz. Bakın değerli milletvekilleri, biz AK Parti olarak iki bin ikiden bugüne enerji fiyatlarında vatandaşlarımıza hep destek olduk. Onların enerji alım gücünü hep iyileştirdik. iki bin ikide asgari ücretle geçinen bir vatandaş aldığı ücretin yüzde yirmisini elektrik faturası için ödüyordu. Doğalgaz için de yüzde yirmi beşini ödüyordu. Yani asgari ücreti alır almaz yüzde kırk beşini enerji faturasına ödüyordu. Bugün Aralık iki bin yirmi dört itibariyle vatandaşımız asgari ücretin sadece iki nokta dördü ile elektrik faturasını ödüyor, beş nokta altısı ile doğalgaz faturasını ödeyebiliyor. Bugün Türkiye'de vatandaşlarımız Avrupa'da meskende en ucuz elektrik kullanıyor. Biz vatandaşlarımıza enerji desteğine devam edeceğiz. Muhalefete tavsiyem şu: siz yönettiğiniz belediyelerde vatandaşlara astronomik su faturaları ödetmek yerine seçimde vaat ettiğiniz sözleri tutun. Bu en temel kamu hizmetinde vatandaşa sürekli zam yapmayı bırakın.